Tilki abi ne zaman gelecek Gürcan?
Bilmem. Babam eninde sonunda gelir diyor.
Gittiğinden beri hiç aramadı değil mi? Nasıl yapar bunu bize ya? Nasıl bırakıp gider bizi abi?
Oğlum, bu kadar kızma abine. Duvarlar üstüme geliyor dedi. Nereye baksam Aylin'in hatırası var dedi. Haklı biraz da. Biraz zamana ihtiyacı var.
Peki biz şimdi ne yapacağız abi?
Sabredeceğiz. Abin gelene kadar bekleyeceğiz. Haydi bakalım çocuklar. Kahvaltıya. Hı?
Bir gün gelir seni de sınar hayat, alıp gider elinden son kalan umudunu. Gölgeler hapseder ruhunu yalnızlığa. Unutursun her şeyi, kim olduğunu. Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere?
Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere?
Böyle bir ömür geçer mi?
Nasıl geçer?
Böyle işte. Yan yana dokunamadan, öpemeden. Ya sıkılırsan, gidersen?
Aşk iki beden arasında yaşanmaz ki. İki kalp arasında yaşanır. Nefesini hissetmek. Kokunu içime çekmek. Yanımda olduğunu bilmek yeter bana. Sonsuza kadar yeter bana. Sonsuza kadar yeter hem de.
E hadi çocuklar, bakın o kadar seviyorsunuz diye makarna yaptım. Lütfen yiyin. Ya o kadar mı lezzetsiz benim yemeklerim? Aa, bak anlıyorum artık. Hı-hı. Bu defa çok güzel olmuş ha. Elime sağlık. Zeynep, oğlum. Hadi yavrum, hatırım için. Hadi kırmayın babanızı. Yesene oğlum.
Abi yeter. Kimsenin canı bir şey yemek istemiyor işte, zorlamasana. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaktan da vazgeç artık. Aylin abla öldü. Tilki abi yaşıyor mu belli bile değil. Allah bilir Aylin ablanın acısından kendini bir yerden atmıştır. Biz ne yapıyoruz? Burada oturmuş makarna yiyoruz ya.
Baba ben de kalkabilir miyim?
Aylin öldü evet. Bunun için elimden hiçbir şey gelmiyor oğlum. Tilki, Tilkinin de nerede olduğunu bilmiyorum. Ama her gece yaşadığı acıya yüreği dayanabilsin, kendini toparlayıp eve dönebilsin diye dua ediyorum. Başka da bir şey gelmiyor elimden. Kalanları korumak, onlara sımsıkı tutunmak zorundayım. Anlıyor musun beni? Ha sen diyorsan ki baba artık yemek yemeyelim, içmeyelim, uyumayalım, çocuklar da ziyan olsun diyorsan bunu yapamam. Bir baba olarak ben görevimi yapmak zorundayım. Sizden vazgeçemem, anladın mı beni? Bunu böyle bil.
Özür dilerim. Çok özür dilerim baba.
Üzülme. Annem şimdi cennette Aylin ablanın yanındadır.
Babam? Babam da orada mıdır?
Evet, oradadır. Babam cennetin buradan daha güzel bir yer olduğunu söyler. Orada herkes çok mutluymuş.
Orada büyük abi gibi kişiler yok muymuş?
Hı hı. Onları oraya sokmazlarmış. Aylin abla orada güvende, merak etme.
Tilki abi nerede peki?
Bilmem.
Aylin ablayı bırakmaz ki o. Ya o da onun peşinden cennete gittiyse?
Çağla kızım.
Çağla kızım. Anneciğim. Hadi toparla kendini artık ne olur bak. İçin dışına çıktı haftalardır ağlamaktan. Madem kendini düşünmüyorsun beni düşün. Ben de çok üzülüyorum. Ha? Hadi toparla kendini kızım ha?
Nasıl olacak şimdi?
Ne nasıl olacak kızım? Hayat devam ediyor. Ne ölen dirilir ne giden geri gelir. Herkes alışacak.
Ben nasıl affedeceğim kendimi anne? Ben nasıl devam edeceğim böyle yaşamaya?
Senin bir suçun yok ki kızım. Sen niye kendini affedeceksin ki? Saçma sapan konuşup beni üzme. Ne yaptın ki sen? Aylin'i sen mi öldürdün?
Bilmiyorsun sen. Benim neler yaptığımı bilmiyorsun.
Ne yaptın sen Çağla? Ha? Her genç kız gibi aşık oldun. Kıvanç'a aşık oldun kızım. Aylin'le geçinemedin o yüzden. Ne suçun var ki senin?
Bilmiyorsun anne. İkisine de neler yaptığımı bilmiyorsun. Şimdi Aylin öldü gitti. Kıvanç desen kayıp. Artık istesem de hiçbir şey düzeltemem. O kadar pişmanım ki. Kendimi hayatım boyunca hiç affetmeyeceğim.
Yapma kızım. Şş, tamam tamam.
İnanması zor ama kendimde değilim bugünlerde. Işığını sapladın gittin karanlığıma gizlice. Korkular esir almış ruhumuzu kıskıvrak. Tutsam ellerinden yakınlaşsa. Kim bilir neden burada kesişti yollarımız. Belki bir gün iyileşir en derin yaralarımız. Kalbinin sesini susturmasın karanlıklar. Geceler olmasa nasıl parlar yıldızlar? Geceler olmasa nasıl parlar yıldızlar?
Özür dilerim.
Teşekkür ederim Savaş.
Neredesin abi? Söz vermiştin bana. Yalnız bırakma şimdi beni. Ne olur yalnız bırakma. Ne olur. Çık ortaya artık. Çık ki sevdiklerimizin intikamını alabilelim.
Git, yanacaksın.
Yanacaksak beraber yanarız.
Boşu boşuna öleceksin.
Boşu boşuna mı? Aşk için ölünmezse ne için ölünür güzelim?
Seni seviyorum aşkım.
Neyimi sevdin benim be Aylin'im? Ha? Bu işe yaramaz pisliğin nesini sevdin? Sevdiği kızı bile koruyamayan, beş para etmez bir herif. Yanına gelsem kabul eder misin beni?
Abi ne yapıyorsun burada?
Hiç.
O zaman niye sallanıyorsun? Başın mı dönüyor? Başın dönüyorsa elimi tut, düşmezsin.
Gökhan oğlum, rahatsız etmeyelim abi.
Müsaade edin, benimle kalsın biraz.
Bas git lan evine. Seninle mi uğraşacağız?
Sevdiğin kız ölünce nasıl yaşanır abi? Ha? Yani ölmek istiyorsun ama ölemiyor musun? Ya anlat, anlatsanıza bana, gözünüzü seveyim ya.
Sübhanallah.
Yani insan kendinden nefret edince nasıl yaşar? Anlat.
Laftan anlamaz mısın sen? Bas git. Bir daha da görmeyeceğim seni bu mekanda.
Çüş!
Ne diyorsun lan sen?
Boş ver abi ya. El kadar çocuk ya.
El kadar çocuk. Ne oldu, nereye gidiyorsunuz? Kaçıyorsunuz mu?
Yürü git lan. Hem suçlusun hem güçlüsün.
Suçluyum. Dibine kadar suçluyum. Bütün suç bende. Kessenize cezamı.
Belanı mı arıyorsun lan sen?
Belamı arıyorum. Aradığım şey sende mi?
Abi gözünü seveyim bırak ya. Sarhoş görmüyor musun ya? Yürü gidelim.
Yürü git, adamın asabını bozma. Yoksa gebertirim.
Gebertir misin? Ha? Harbiden mi? Yapsana lan. Ha? Hadi ya. Beni yorma.
Gel abicim gel. Gel ya gel.
Yok. Şş. Ne öyle kol kola girmeler falan? Ha? Ha yoksa siz o biçim misiniz lan?
Eee senden çok oldum ha.
Ha şöyle ya. Baştan beri bunu yapacaksın. Naza bindiriyorsun. Ama bir şey diyeyim mi? Ellerin de böyle yumuşacık. Şey, kadın eli gibi hissetmedim bile.
Bunu hissettin mi peki?
Acık. Ama erkek gibi vurmayı öğrenebilirsin ya. Ah! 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 Vur lan vur. Canımı almazsan adam değilsin lan.
Dağılın lan! Dokunmayın çocuğa.
Sen de kimsin be?
Ah, güzel soru. Sen kimsin ya?
Kimsem kimim?
Allah Allah, kız başına kafa mı tutuyorsun bize?
Kafa tutuyorum, ne olacak? Defolun gidin lan. Yoksa alayınızı indiririm şimdi burada ha.
Allah Allah. İndir de görelim bakalım nasıl oluyormuş o iş.
Çok kolay oluyor o iş.
Tamam, tamam, sakin ol. Tamam.
Tamam ablacığım, tamam,
Geç.
Tamam, sakin ol.
tamam. Bir sakin ol.
Tamam.
Sakin.
Uzayın lan buradan.
Tamam.
Bak hala bakıyor, uza.
Tamam.
Lan kızdan da mı kaçıyoruz korku?
İyi misin?
Sana ne ya? Sen ne karışıyorsun ki?
Ben karışmasam öldüreceklerdi seni.
Ee, arkamdan mı ağlayacaksın? Sana ne ya? Şansıma tüküreyim ya. Ya sen beni niye takip ediyorsun?
Kendini köpeklere paralatma diye.
Kızım sen bela mısın?
Sen bana tek parça lazımsın.
O nedenmiş?
Çünkü Tilki bana yardım edeceksin.
Adımı nereden biliyorsun sen benim?
Hakkında her şeyi biliyorum. Özel güçleri olan diğerlerinde. Aylin de.
Madem bana yardım etmek istiyorsun, tamam mı? Madem aileni biliyorsun. Bunu al benim. Bunu bak buraya sık, tamam.
İyi sen bilirsin.
Çek. Bir an önce aileme kavuşmak istiyorum. Çok komik.
Aylin'le kavuşmak istiyorsan biraz daha bekleyeceksin. O zamana kadar da senin şu görünmezlik gücüne ihtiyacın var.
Öyle mi? Al sana görünmezlik.
Çok komik. Ya Tilki neredesin ya? Ya Tilki seninle konuşacaklarım var. Tilki. Of Tilki ya. Yok ya. Tilki!
Bırakın lan kızı.
Gel lan, yarası. Biz de seni arıyorduk.
Belanı mı arıyorsun lan? Ha?
Dayak istiyorsun ha? Al sana dayak.
Ah!
Ya atlasana!
Kızım manyak mısın? Gitsene.
Ya birlikte gideriz ya da seninle burada birlikte ölürüm.
Koş koş. Sakız gibi yapıştın değil mi? Göstereceğim ben sana ama.
Kaçma lan!
Koşma lan! Gel lan buraya!
Kaçmayın lan!
Gel lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.